Herkese. Arkadaşlar ben size demiştim e, karışık bir şey yapacağız diye. Şimdi ona devam ediyoruz. E, çok videosu olamadı. Hemen şöyle rendeliyorum. Çok ses çıkartıyorum ama. Seninle biz nasıl anlaşacağız? İnşallah ondan hep de videona video şey yapmaz ya. Videoyu kötüler. O zaman biz başka bir yere geçelim. Burada çok ses çıkıyor arkadaşlar. Başka bir yere geçiyorum ben. Oğlum dur lan. Bunu koyacak bir şey lazım. Şunu alalım. Oğlum ne koyacağız? Ha, süt. Süt de lazım olacak. Tamam sütü koyalım. Süt de yanımızda olur. Arkadaşlar ben daha yeni başladım yani. O kadar da şey videolar değil. Bu arada arkadaşlar malzemelerimi hemen getiriyorum. Bana bir şeyler oluyor ki bir sefer video durdurup geliyorum. Eşyalar alacağım, sizi bekletmeyeyim yani. Ayıp olur. Gelin arkadaşlar. Malzemelerimiz leblebi, normal leblebi. Ve şöyle bir fıstık hemen size göstereyim. Şöyle fıstık. Ay, soslu fıstık bu ama öyle bildiğimiz değil böyle. Böyle harfi şöyle böyle. Ya sizin için belli ama şey diyorum. Ne diyorum? Ne diyorum ona? Heh, feda diyorum. Ama sizin için değer. Ama yani benim sözümü de bilen bilir. Çok güzel rendeliyorum lan. Ben bundan daha iyi rendeliyorum lan. Değil mi? Bu boğa karışık bir şey oldu. Şimdi biraz da bellerden koyacağım. Çek tulumbayı. Çek çek çek. Annem baba. Ben, neden, ben neden böyle yapıyorum lan? Oğlum testeye çalıştırıyor sanki ya. Yeter bu kadar bence. Şimdi bu el anlamına gerek yok yoksa annem beni. Oğlum neden böyle yapınca kalp çıkıyorum lan? Ne yapıyor sanki? Yine şey durdurup geliyorum eşyalarımı. Şimdi diğer malzemeleri hazırlayacağız. Ayıp oluyor yoksa. Geri geldim arkadaşlar. Sizin için limon bile getirdim. Sıkıyoruz. İyi. İyi. Çekirdeği kaçtım ben bunu yemem. Pislik seni. Şu çekirdekleri bir ayıklayalım hocam. Hı. Oğlum. Oğlum bol iyi. O kadar sıktım ki şimdi bunu bir de yoğuralım biz. Kendi elimle yoğuracağım zaten. Başka... Ey!
Ay elime vurdum. Aa. Geçti. Şimdi belemizi koyacağız. Açılmıyor lan bu. Sen kafayı verdin oğlum. Bella senin için feda ediyorum. Heh. Şimdi bu kadarını ben bir güzel biçileyip geliyorum. Bekleyin bunu burada. Sakın videodan çıkmayın. Arkadaşlar şimdi size son bir şey diyeceğim. Tadına bakalım. Hmm. Bunu yersen şimdi biliyorsun ha. Dur. Arkadaşlar şimdi ben moru yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar bu video işte diyelim kanalıma abone olmazsanız, like atsanız da, yorum yapmasanız da olsun, sizin canınız sağ olsun. İzlemeniz yeter. Ya da böyle yorum yapıp beğenin. Yeter, sizin canınız sağ olsun, hemen geliyorum. Ama da ben neden böyle yapıyorum lan? Bak bak şimdi size sigma yapayım mı? Geliyorum. Ben kafayı yedim ya. Geldim arkadaşlar. Şimdi bunu doğrayacağız. Oğlum ne yapıyorsun sen? Kafayı mı yedin uşağım? Ay. Şunun güzelliğine bak. Bir tane alsam bir şey olmaz değil mi? Ama ben ne yaşıyorum lan? Dök. Bir gün bir burada gittim, bana dediler kaç yaşındasın? Dedim ki siz bir kişisiniz. O zaman daha ne soracağım? Lucifer olduğumu zannettiniz değil mi? Hmm, sütümüzü ekliyoruz. İyi. Bunu ben bir de yiyeceğim. Ama onu görmek istemeyenler yani ilerletebilirler videoyu. Abi şuradan bir parça gözünü seveyim. Tamam. Hadi süt için ben süte bayılırım. Bu arada siz süt seviyor musunuz yorumlara? Şimdi gelin size. Şimdi gidiyoruz. Eşyalarımızı alalım. Bu video biraz uzun olabilecek ya. Benim için zor oldu birazcık ya. Tövbe estağfurullah. Tamam. Şimdi bizim eldivenimiz nerede? Eldiven olarak tövbe estağfurullah. Eldiven yok mu? Eldivenim alışını bunu güzel olacağız. Arkadaşlar saat bayağı geç yani. Akşam neredeyse. Oğlum.
Hı. Oğlum. Oğlum ne oldu lan buna? Perde şey şu an evrim geçiriyor bu. Hı hı. Evet, evren geçiren, evrim geçiren e, şeyimizi, eldivenimizi hemen takıyoruz şöyle. Bu video sonrasında ben de evrim geçireceğim. Bunu şimdi vıcık vıcık. Hey, elini vıcık vıcık. Siz sıkın evde denemeyin. Ben sizi şey, ben risk aldım, evde denedim bunu. Anam beni görse ne yapacak? Ey, şuna bakın ya. Kötü, kötü bir şey. Bir de ben bunu donduracağım. Bunu muhtemelen yarın atabilirim yani. Oğlum çok kötü ya. Aga. Tamam tamam iyi karıştırdık. Bir dakika. Şöyle. Ama aslında böyle slime gibi lan. Hı. Ne oğlum? Yemek yemek de mi yapsak? Şaka yaptım. Ben bunu yıkıp geliyorum. Hmm. İşte bir de ben şu an birazcık korkuyorum yani. Ama nedense bilmiyorum. Benim böyle bir huyum var. Ben korkak bir çocuğum. <laughs> Ama bana üzülmeyin. Ben kendi kafam. D G K. Ne oldu? Annem çağırdı da ne yapıyorsun dedi ya. Aman Allah'ım. Allah'ım inşallah annem gelmez ya. Yoksa ben ne yapacağım? İşte ben bu videoyu atayım. Tamam mı? Donduğu zaman e, size ben yine video atarım. Yoksa ben yani benim de beyin yok ama. Hadi Allah'ım inşallah buzdolabında da yer vardır. Bismillah döktüm şu anlık. Sizin için yapıyorum bunları ya. Ama siz de der. Canım takipçilerim. Hatta benim çoğu takipçim annem ve babam. Onlardan abone oldum. Şöyle. Şöyle. Aha. Bak. Ellerim tombik tom. Oh. Üstü bile tadını değiştirmiş ya. Sen nasıl bir karışım oldun oğlum? Hı, çok kötüydü ya. Ben bunu bir de yiyeceğim. Annem beni görse ne yapacak? Alacak eline terliğini. Hı. Şaka vuracak beni. Hı. Tamam arkadaşlar.
Yeter daha yeter. Sen ne kim uğraşacaksın? Zaten iyileş bir kıvamsın. Ey şu görüntüye bak. Tamam. Arkadaşlar o kadar izlediniz yani. Hatta yok öyle, benim sözümdür o. Benim sözümdür. Arkadaşlar abone olsanız çok sevinirim. Üf, ben neden böyle bir şey yaptım ya? Bende beyin yok ki. Kendinden gülüyorum şu an var ya böyle. Ha böyle düşerim böyle. Oğlum, tüylerim diken diken oldu. Oğlum ben neden bunu bağlamıyorum lan? Ben mal mıyım? Olabilirim aslında. Evet, o Brawl Stars videosunun olduğu zaman bayağı bir mal olmuştum. Ellerim tomi tomi. Şimdi bunu buzluğa atıyoruz. Gelin. Tun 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 tun. Yine bunu buzluğa atacağız. Şu an kamerayı, kamerayı çevirdim. Geldim. Açılmıyor lan. Heh, tamam. Allah'tan yer varmış. Şimdi ben şuraya koydum bunu böyle. Allah'ım inşallah. Heh. Şimdi bir dakika şöyle düz koyalım için şey ölmesin. Yiyecek bir şey bulamadım. Ben de bunu dedim. İşte bozulmasın. Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar yaptım arkadaşlar. Ben şimdi bunun dolmasını bekleyeceğim için hani yarın atamam. Şimdi ben diyelim kapattım. Yayınlanmaz. O yüzden ben şimdi bunu kapatıyorum. Arkadaşlar ne diyeyim bilmiyorum. Evet arkadaşlar tamam. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bir dakika şöyle. Şu dışarı mı? Bir dakika şu içmek istiyorum. Artık videoyu ilerletmesine gerek yok. Goril Faruk geldi oğlum. No reaction. Tutacağım. <laughs> Acı yok diyorum. Ben mal. Arkadaşlar bay bay. Bu arada dediğim gibi ne çekmek istediğinizi yorumlara yazın. Bekliyorum, hadi bay bay. Bay bay. Oğlum nasıl kapatacağım ben videoyu ya? Tutayım öyle kapatayım. Kapatacak şekil bulamadım. Hadi bay bay.